Merhabalar, ben Ferhat Erdoğan. Arkadaşlar bugün basit harmonik hareket diye devam edeceğiz arkadaşlar fizikten. Şimdi bakın arkadaşlar, L uzunluklu ipin ucuna M kütleli bir cisim O noktasına şekildeki gibi bağlanıp K noktasında serbest bırakılıyor. Bakın arkadaşlar, L uzunluğunda bir ipe M kütleli cisim bağlanmış ve bu K'dan bırakılmış. M kütleli cisim L'den O'ya 1 saniyede, şuradan şuraya 1 saniyede geliyormuş. Evet, şimdi hatırlatma yapalım. Arkadaşlar burası T ise burası 2T sürede alınır. Burada hız daha fazladır merkezde. Burası T ise burası 2T'dir. Bura 1 ise burası 2. Bura 1 ise burası 2 olur. O zaman periyodum 6 gitti. 6 da geldi. Kaç oldu arkadaşlar? 12 saniye oldu. Diğer sorumuza geldik. Yine bir kolay soru. Şekildeki sarkaç KL noktaları arasında harmonik hareket yapmaktadır. Gidiş geliş yapıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Evet, daha hemen T eşittir 2 pi L bölü G değil mi? Aha hocam. Bakın arkadaşlar, T eşittir 2 pi kök içinde L bölü G değil mi? Evet. Ne olur burada? Frekans, eğer ben, bak dikkat edin, daha büyük olan gezegende aynı genlikli salınım yaparsa yer çekilmesini büyüttüm. Burası büyürse T'm ne oldu arkadaşlar? Azaldı. T'm azalırsa F'm ne olur? T çarpı F eşittir 1'den. T'm azalırsa F artar. Frekansım artar. Tamam. O'daki hız. Hız neydi arkadaşlar? Hız hatırlayan var mı? Hız eşittir 2 pi f çarpı r değil miydi? O da artar. Evet arkadaşlar. Açılarız. Onu da yapalım. Omega eşittir 2 pi f. O da artar. Ama burada azalır dediği için olmuyor. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Yine kolay bir soru. Hemen şöyle yapalım. Bir harmonik hareket yapan bir cismin hareket denklemi verilmiş. Buna göre hareketin genliği Y eşittir. Arkadaşlar şuraya denklemi ben yazayım. Y eşittir R çarpı sinüs omega t veya Y eşittir R çarpı kosinüs omega t değil miydi? O R genlik. Şurası genlik 8 doğru. Açsal hız şurası omega. Omega eşittir kaç? 12 pi. Açsal hız 12. Bu da doğru. Periyodu şurasına geldim. 2 pi bölü t eşittir 12 pi'den. Düzenlemeni yaparsan 1 bölü 6 eşittir. T'miz bir periyodu 6 1 bölü 6. Bu yanlış. Geldim diğer sorumuza arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan aynı mantık Y eşittir.
R çarpı sinüs omega t değil miydi? Bakın arkadaşlar, omega t burada. Cismin herhangi bir andaki ivmesinin büyüklüğünü soruyor bizden. Evet, şuraya geldim. 2, 3. Şimdi şuraya gelsem ivme neydi ivmemiz? Omega kare çarpı R değil miydi? R'm 3 değil mi arkadaşlar? Karesini alsam burası ne olur arkadaşlar? 2'nin karesi 4 olur. 12'den büyük olamaz. 12'den büyük olamaz. O zaman 16 olamaz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldik. M kütleli cisim L uzunluğundaki ipe bağlanarak K noktasına serbest bırakıldığında şekildeki gibi K, L noktalar arasında basit harmonik hareket yapıyor. Bakın gidiş gelişler yapıyor. Cismin salınımı hemen periyot denklemini yazalım. T eşittir 2 pi çarpı kök içinde L bölü G değil mi? Herkes bunu biliyor hocam. M kütlesine bağlı değil. Frekans T çarpı F eşittir 1 değil miydi? L uzunluğunu azaltmak. L uzunluğunu ben azaltırsam T azalır. O zaman frekans artar. Evet, frekans artırdım. Salınım hareketinin yer çekimi ivmesi daha büyük olan ortama götürülürse T azalırsa, evet arkadaşlar 2 ile 3 doğru cevap oluyor. 2 ile 3 doğru cevap oluyor arkadaşlar. Geldim diğer sorumuza. Var var, evet çok kolay bir soru daha geldi. 9L'ymiş. T eşittir 2 pi 9L bölü G. Hemen T eşittir 2 pi 4L bölü G. İşin hikaye kısımlarına bakalım arkadaşlar. İşin hikaye kısımlarına bakalım. Evet, burada düzenlerseniz o zaman ben 3 çıktığı için ben buna şuraya T1'e 3T desem. Şuradakine. Şuraya da ben 2T desem. Olur mu? Olur. O zaman burası yarısını 3,5'ta, o zaman şurasını ne alır arkadaşlar? 3 bölü 4'te alır. Yani yarısını 3 bölü 2 olursa şu yarısını da 3 bölü 4 alır. Bura 2T değil mi? Yarısını T'de alır. Şurasını da T bölü 2'de alır. Bizden nereye istiyor? 3 bölü 4 bölü MN arası T oluyor. 1 oluyor. Yaparsanız 3 bölü 4 cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet, yine geldik farklı bir soruya. Evet, yine bir salınım hareketimiz var. Ne istiyor bizden? Şu merkeze geldiğimiz zaman hız artar. Uçlarda kuvvet artar, ivme artar. Burada hız artar. Bunlar azalır. Evet, ivmesi artar. L ivme artar. Üzerine etki eden kuvvet artar. Hız azalır. 1, 2, 3 öncülleri doğrudur arkadaşlar. Şuraya geldim. T eşittir 2 pi 2L bölü G. Bize ne istiyor?
Periyotları şunlar hiçbirine bağlı değil bunlara. Arkadaşlar 2L bölü G, yani şurası kök 2 orantılıyorum. Burası 1 kök 1. Şurası da kök 1. O zaman kök 2 ile şunla şu eşit. Evet. O zaman bu K, L, M hangisi diyor? L ile M birbirlerine eşit. L ile M birbirine eşit. TK daha büyük oluyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haydi hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.